Bodrum'a gelelim. YouTube hesabından herkese merhabalar. Şimdi bir projeye gidiyoruz. Ee, orada satılık birkaç tane yerin videosunu çekeceğiz. Bu projede buradaki Bodrum'da bulunan Cennet Koyu'na çok yakın. Burası da meşhur Cennet Koyu. Gelmişken bunu da size çekeyim dedim. Kısa görüntü alıyorum. Ee, ileriden bir de projenin uzaktan videosunu çekeceğim. Sonra projenin içerisinden size görselleri ileteceğim. Burası Bodrum'da bir tane olan bir yer. Yani buranın muadili bir yer yok. Burada çok bilinen, çok güzel bir seyir hali olan, artı yazın şuradan denize girilen, çok kalabalık olan bir yer. Size göstereceğim projeyi de şu yoldan devam edilerek gidiliyor. Şimdi oraya da yukarıdan çekim yapacağım size. Tekrar merhabalar. Şimdi demin çektiğim yerin devamı. Şu yol oradan devam ediyor. Ve şuradaki projeye gidiyor. Görüyorsunuz. Şimdi çekeceğimiz ev e, ve daire, villa seçenekleri orada olacak. Şu inşaat halindeki yer ikinci etap. Biz bitmiş olan birinci etaptan görüntüler almaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Harika bir proje yani. Bodrum'un en iyi projesidir herhalde. Niye böyle diyorum? Çünkü Cennet Koyu Bodrum'da bir tane var. Şöyle geniş açıyla da göstereyim size. Evet. Demin yukarıdan gördüğümüz, sonrasında villayı gördüğümüz yerin içerisinde bulunan otele ait tesisin içindeyiz. Burasını demin izlediğiniz villaya sahip olan mal sahipleri kullanabiliyor. Dediğim gibi sekiz tane bu şekilde villa var. Burası aktivite alanı. Gayet güzel süslenmiş. Peyzaja sahip. Temiz, düzgün bir yer. İçinde çok güzel bir restoranı var. Burası da otel ve mülk sahiplerinin kullandığı alan. Otelin merak edeceksiniz muhtemelen otuz tane odası var sadece. O otuz odada konaklayanlar bu alanları kullanabilecek. Ayrıca villa ve mülk sahipleri bu alanı kullanabiliyor. Harika bir plajı mevcut. Burası güneşlenme alanları. Sonra buradan itibaren kum başlıyor. Zaten buranın denizi, Türkbükü'nün denizi çok meşhur. Cennet Koyu'nun dibinde kum plajı olan nadide bir proje. Evet. Siz gelmeden size plajını gösterme fırsatı buldum. Bu şekilde.
Çok güzel değil mi? Sanki böyle harika bir adanın bir köşesindeymişiz gibi. Ama Bodrum'dayız. Harika bir manzara. Evet, buradaki villalar için söyleyebileceğimiz bu kadar. yüz altmış metrekarelik üç artı bir, iki banyolu, geniş salonlu villamızı size gösterdik. Önünde de kırk metrekare havuzu vardı. Yaklaşık üç yüz elli üç yüz metrekarede bahçeye sahip. Onun dışında bu projenin ikinci etabı yapılıyor. İkinci etabında dört artı bir, beş artı bir, altı artı bir gibi altı yüz elli metrekareye kadar seçenekler olan bir proje çıkıyor. Onun da, onunla ilgili bilgileri de sizlere dilerseniz iletebiliriz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.